Telefonun 500 GB hafızası vardı ama bana yetmedi. Çünkü ben sadece fotoğraf çekmiyorum. Resmen dünya tarihini depoluyorum. O yüzden bir çözüm aradım ve sonunda uzaydan düşmüş gibi bir cihaz buldum. MSI Datamag 2 TB. Değerli arkadaşlar, çok yakında birbirinden güzel teknoloji etkinlikleri, fuarlar ve gezilerle karşınızda olacağız. Şu an abone sayımızın azlığı bazı kısıtlamalar getiriyor bize ama sizin desteğinizle abone sayımızı artırarak bunları aşabilir ve daha fazla içerik paylaşabiliriz. Şimdi lütfen kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyelim. MSI Datamag 2 TB kullanıcıların artan depolama ihtiyaçlarını karşılamak için tasarlanmış, taşınabilir ve güvenilir bir hafıza çözümüdür. Kutuyu açtığımızda ilk olarak cihazın kendisiyle karşılaşırsınız. Metalik ve kompakt gövdesi hem şık hem de dayanıklı bir kullanım vaat ediyor. Kutu içerisinde ayrıca bağlantı kablosu ve kullanım kılavuzu yer alır. Basit bir kurulumla hemen kullanıma hazırdır. MSI Datamag 2 TB'lık geniş depolama alanı sayesinde yüksek çözünürlüklü fotoğraflarınızı, uzun videolarınızı, projelerinizi ve arşivlerinizi tek bir yerde güvenle saklamanıza imkan tanır. USB 3.2 bağlantısı ile hem hızlı veri aktarımı yapabilir hem de dosyanızı kayıpsız şekilde yedekleyebilirsiniz. Üstelik yalnızca bilgisayarlar için değil, telefonlar için de kolay bir kullanım sağlar. MSI'nin özel uygulaması sayesinde mobil cihazlardan bilgisayara veya depolama ünitesine veri aktarımı hızlı ve pratik bir şekilde yapılabilir. Böylece telefonunuza yer açmak ya da bilgisayarınızdaki arşivi düzenlemek artık çok daha kolay hale gelir. MSI Datamag 2 TB sadece bir depolama cihazı değil, dijital içeriklerinizi güvenle saklamanızı, düzenli tutmanızı ve istediğiniz an erişebilmenizi sağlayan güçlü bir araçtır. Fiyat performansı gayet uygun, alışveriş sitelerinden bunu kontrol edebilirsiniz.